Can Bey saçı sordu ya. Ben de makyajı anlamama rağmen bir soru soracağım. Modeliniz hangi kabileye ait? Hangi Kızıldere kabilesine? Kollarda böyle böyle çizgiler. Benim modelimin komando bu.
Ben susma hakkımı kullanmak istiyorum.
Buraya kadar girmişsin. Böyle çizik çizik çizik. Yüze de atmışsın, buralara atmışsın.
Şair bu konuda ne
Bence
Yani bakın
anlatmak
Can Bey için
arkadaşlar şimdi
istiyor?
makyaj yapmak şu. Paleti alıyorsun. 1, 2, 3 yap. Bir de likit al. Çizikleri at. Al sana makyör oldum. Ben de makyörüm o zaman. Bu yarışmanın adı ne? Kuaförüm sensin. Biz burada yarışırken de modelimizin kuaförü olmaya çalışıyoruz. Sen bu bayanın kuaförü olamadın. O yüzden de anlaşamıyorsunuz. Bitti.
Özge Hanım, programın başındaki yapacağım makyaj ve konseptini anlattım ve ona göre yaptım. Ve dinlemedi ve bana yine soru soruyor.
Paris demiştiniz.
Ben başta zaten söyledim yaparken.
Bence bir kabileye ait. Öyle Paris Maris değil.
bir şey söyleyeceğim. Sahnelerde döner misin arkasını?
Kızıldere kabilesi.
Sizin hissettiğiniz o, benim hissettiğim de bu.
Arkasını.
Tamam, ben fikrimi söyledim.
Öncü Bey, siz şimdi sahne şovlarında şöyle bir
Okey.
Ben
yuvarlaklar görmüyor musunuz hiç? At kuyruğundaki.
Ben şimdi sana bir şey
bu saçta
Hiç
söyleyeyim mi?
emek görmüyorum.
izlemediniz mi?
Bu saçta şov.
Ferit, müsaade edersen ben bir açıklama yapayım mı kardeşim benim?
Tabii ya.
Aynen.
Düşünce tarzın güzel ama saç buna uygun değil. Saç kısa.
Tamam, onu söyledim.
Anladın mı? Saç biraz daha... Ama bak herkes saçlar taktı, takma saçlar kullandı.
Yapmayacaksın o zaman.
Ferit önce bir dinleyelim, ondan sonra cevaplarımızı verelim.
Yani bunları kullanabilirdin. Gerilmen için bir şey söylemiyorum sana. Gözlemcim rica etsem dönebilir misiniz? Gözlem çok güzel bir kadın. Makyaj, hayal gücü de çok güzel. Keşke hayal ettiğini yapabilseydi. Kollarına falan baktığımda bizim semtin çocuklarındaki kollar gibi olmuş aynı.
Bilmiyorum da şimdi şu...
Bu daha da iyi oldu.
Onun dışında madem bu kadar özensiz davrandın, tamam mı?
Tamam.
Bari bir ekstra bir saç kullanmadın. Hiçbir şey yapmadın. Bari şu saçı bir yukarı doğru figürlendirseydin de biraz daha şov saçı haline getirseydin. Böyle hiç olmamış. Ya daha öncelerinde hatanızı kapatmak için yok sahnede böyle yürüseydin, şöyle dursaydın falan filan dediniz ama kız bugün sahnenin tozunu attırdı.
Şimdi şöyle...
Bunun
İşçilik sıfır.
Tamam.
açıklaması yok.
Şimdi cevabını vereyim mi? Kız bugün sahnenin tozunu attırdı.
Evet buyurun.
Çünkü bizim yaptığımız saç ve makyaj onu havaya soktu.
Görmeden nasıl sokabilir beni havaya? Tamamen görmediğim için havaya.
Enerjisi
Bence sen cevabını aldın.
yeter.
Şimdi yürü de yürüyeyim yani.
Bir dakika cevabımı vereceğim.
Yürüyemem.
Şeyle ilgili bir dakika. Saç dedin ya, daha uzun olabilirdi. Bu böyle de olabilir. Bu bir. İkincisi, ben sizin gibi neyi ispatlamaya çalışıyorum biliyor musun? Aksesuarsız da malzemesiz de elimdekiyle
Olmayacağını, yapılamayacağını.
Yapamadın işte, aksesuarsız yapacağın saçı biraz daha, bak saçı öyle bırakacağına biraz daha yukarı çekseydin saç şov saçı haline gelebilirdi.
yaptım orada işte. Orada, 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 orada.
Burayı böyle kuş yuvası gibi yapana kadar hani anlattın ya içini boş bırakacağım diye. Bu
Evet.
Evet.
saç buradan döner yukarıdan böyle aşağıya bağlardın. Bunu da bununla birleştirdin, tamam mı?
Hatta Selami, bir saniye.
Şov saçı haline gelirdi.
Bu şov saçı zaten arkadaş.
Bir saniye. Bak.
Ya ben bir şey söyleyeyim sana. Dün bana dediniz ya hani bir dakika önce bir saniye sonra.
Bir dakika dur. Tamam.
Dedin ya hani sen örgü yapmayı bilmiyorsun diye.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Bak
Nuray Hanım. Nuray Hanım.
Biz buradayız.
Siz de gelin.
Ferit lütfen dinle.
bir şey söyleyeceğim.
Önce dinle sonra konuşalım.
Bana örgü yapmayı bilmiyorsun dedin ya.
Aynı anda konuşmayalım.
Evet.
Bence sen kadın kuaförü olduğunun farkına var ve bir bayanla konuşmayı öğren önce.
Niye ben bugün iltifatlar ettim?
Bir dakika gel.
Çok güzelsin dedim. Buranın en güzeli sensin dedim.
Ferit bir saniye. Bir şey söyleyip gideceğim.
Ki bir dakika hanginize
Bak bir dakika dur, tek tek
Bir saniye.
cevap vereyim ama ya?
verirsin bize. Ben de bir söyleyeyim.
Tabii ki.
Biraz başını öne eğmişsin. Bak senin bize göster demek istediğin şuydu. Bunu biraz daha böyle alıp bak tam önde değil mi? Sence olmuş mu yani bu?
Ben gösterdiğimi yaptım.
Bak böyle.
Sen merak etme.
Bunun tam böyle olması lazımdı. Böyle gidip tam buraya Selam Bey'in dediği gibi kuş yuvası gibi olmaması lazım.
Tamam, senin yaptığını da gördük. Asker kamuflajı.
Gördün. Efsane ateş ediyordu.
Nuray, siz nasıl buldunuz?
Ben bir şov saçı göremiyorum açıkçası. Yani dünkü bahar konseptinin hemen hemen aynısı gibi bir saç olmuş. Dün burada bir örgü vardı. Saçlar arkada serbest bırakılmıştı. Bugün belirli tutamlar halinde krepe yapılıp toplanmış. Bana bir şov saçı gibi gelmedi.
Makyajı çok beğendim. Ve kendime de inanamıyorum Can. Yani gerçekten yapmak istediği şey çok güzeldi. Kısıtlı malzeme asla kabul etmiyorum. Önümüzde bir sürü malzemelerimiz, fırçalarımız, renklerimiz. Kesinlikle onu kabul etmiyorum ama yaptığın şeyi ben beğendim.
Emel Hanım ben bir şey söyleyeceğim. Hani konuşmaya başlarken şöyle başlıyorsunuz. Yapmak istediğin şeyi ben beğendim. Yapmak istediği şeyi hepimiz beğendik. Yapmak istediği şeyi yapamadığı için yorum yapıyoruz zaten.
Olmayan bir şey konu.
Aslında yapmak istediği şeyi yapmış.
Gayet iyi yapmış aslında.
Hiçbir siyah eyeliner zordur. Makyöz arkadaşınız bilir.
Bir şey söyleyeceğim.
Bence işi bilene kolaydır.
Eyeliner müsaade ederseniz çabuk bulaşır ve geçişleri yaparken sonuçta elimiz de bulaşıyor. Bir şekilde lekeler halinde gidiyor. Tertemiz bir göz farı görüyorum. Çekilmiş tertemiz bir makyaj görüyorum. Yani en azından buradan öyle görünüyor. Yakını bilmiyorum.
Özge Hanım.
Bakmak isterseniz buyurun. Gelin bakın lütfen.
Yakını bilmiyorum ama genel olarak yani biraz hak yemeyelim diyorum.
Özge Hanım.
Tamam, diğer makyajlarını ben de Can'ın beğenmemiştim ki hiçbir bulaşma yok.
Gözlerini kapatabilir misin?
Evet, biraz simetride hatalar olabilir. Onu çok acelede yapabiliyoruz.
Özlem, sen nasıl buldun?
Şöyle söyleyeyim, bizim yaptığımız makyajı da mesela kendisi beğenmiyor. Ama bizim yaptığımız makyajı da kendisinin yapabileceğini zaten ben de ona inanmıyorum. Onun yaptığı makyajlar bu tarzda olduğunu biliyorum yani, öyle anladım.
Özge Hanım söz alabilir miyim?
Buyurun.
Bence ne konuştuklarını da, ne dediklerini de, ne düşündüklerini de hiçbir şey bilmiyorlar. Sadece konuşuyorlar. Stop.
Ama beğenen de var.
O sizin işiniz.
Özge Hanım, ben yorum yapabilir miyim
Yani bunu nasıl
Tabii buyurun.
makyajla ilgili?
beğenmiyorlar?
Simetri sıfır, işçilik sıfır. Sadece gözün üstüne yapmak istediği, çekmek istediği eyeliner'ın fikrini beğendim. O kadar. Bu çiziklere hiç gerek yoktu. Çok gereksiz olmuş bence.
İzin mi alacaktım?
Dudak da yine aynı şekilde hiç simetri değil, hiç eşitlik yok. Ah Can, ah.
Zaten eşit <laughs> olması için yapmadım ki. Yani biraz hayal gücünüzle bakın ya.
Sen hiçbir şeyi bir şey için yapmıyorsun zaten.
Siz gerçekten psikolojim bozuldu. Sizinle buradayım ya. Hani sizin gibi makyaj sanatçılarıyla burada olduğum için gerçekten
Sizin sesinizden benim başım ağrıyor.
Sen kendini makyaj sanatçısı mı sanıyorsun?
psikolojim bozuldu. Evet.
Bence değilsin.
3 tane isim yazamadın az önce.
Asla da olamazsın. Ne?
3 tane isim yazamadın.
Hala isim diyorsun.
Yazamadın.
Stylingçi misin? Makyör müsün? Nesin? Tasarımcı mısın?
Evet, tasarımcıyım. Bak, tasarım mı görüyor musun?
Tuval mi yapıyorsun? Resim mi çiziyorsun?
Bak, hayatında
Ben anlayamadım. Senin işin hangisi?
böyle bir şey gördün mü hayatında?
Kesinlikle make-up artist değil ama ben bunu gördüm.
Anladım.
Evet, yorumları aldığımıza göre artık puanlamaya geçebiliriz galiba. Başka söylemek istediğiniz bir şey yoksa. Gözde, bugün kuaförüne ve makyözüne puanın kaç?
Saçımı hiç beğenmedim. Saçımdan asla puan alamayacaklar bugün. Makyajımın da sadece hayal gücünü beğendim. Keşke daha çok böyle şov yapmak yerine malzemeleri bakıp daha çok seçenek arasaydı.
Şahsi şov demek istedim çünkü bugün zaten şov makyajı.
Evet tabii ki. <laughs> Onun için puanım
Keşke 0 puan olsaydı.
Ama güzel yani. Saçı da kötü değil ki.
2.
2.
Boş ver ya. 2 olsun.
Peki Gözde kuaförüne ve makyözüne 2 puan verdi. Ne düşünüyorsunuz?
Düşünecek de bir şey yok, konuşacak da bir şey yok ya. Harika işler çıkartıyoruz. Üçün üstünü göremedik ya.
5 puan verdiğim zamanlar çok bile vermişim,
Şaheser.
Demek ki olmuyor bak, 4.
onu düşünüyorum.
bölümdeyiz. Olmuyor. Değiştirin. Başka bir şeyler, başka bir şeyler.
Ne yapalım? Olmuyor.
Yani biraz 15 dakikada değil de benim gibi biraz şöyle biraz zaman emek ver ki bak belki olur.
Bence bir şey söylemek.
Öyle düşün. Böyle 10 dakikada oraya gitmek değil.
Sen o kadar öyle yaptığında birincilik gördün mü?
Ya birincilik değil ki güzel bir şey çıkardın mı?
Ben 10 dakikada yaptım, birincilik gördüm.
Siz hakkını verseydiniz birinci olurdum ben.
Efendim?
Beğenin, yani benim o hakkını verseydiniz, adaletli davransaydınız belki birinci olurdum.
Siz zaten modelim de siz de hakkını verseniz ben zaten birinciyim. Ben zaten birinciyim.
Ben
Siz ve modelim.
Öncü Bey, söz alabilir miyim lütfen? Bence değişmesi gereken burada sizler. Bir 3 grup.
Sen doğrusun, biz
Yakında gideceksiniz
ya
yanlışız zaten.
buradan.
Yani bizce sen gitmelisin.
demek ki 3 grupta bir şey varsa tek sende,
Evet. Evet.
Yani konuşmaktan başka bir şey yapmıyorsun Can.
sorun sende.
Kendi aranızda bile anlaşamıyorsunuz. Kaldı ki modelinizle anlaşamıyorsunuz ve buradaki hiç kimseyle anlaşamıyorsunuz.
Hiçbir şeyde.
Okey.
Problem kimde? Bir de kendinizde arayın bence.
Problem sizde. Sizde.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.